REALBUİLDİNG Ayazma FC maçı hakem ile başladı.
Aa şey de var lan. Bak 8 var, o da o şeyin defansı o çok sert oynuyor.
Taha'dan içeri uzun bir pas. 11 numara topu karşılayamadı Önder. Önder'in taçısı Taha. Geri çekildiler tekrardan. Sağ kanada güzel bir pas. Güzel bir çalım denemesi. Hatalı bir pas mı? Karşı arkadaş yetişebilecek mi? Top dışarıda. Köşe vuruşu kullandılar. Kafa topuna çıktı. Karşılayabilecek mi? Defans topu uzaklaştırıyor. Önder'in sert müdahalesi. Tekrardan girmeyi deniyorlar. Faul. Ta serbest vuruş deneyecek.
Kaleyi bulsun gol.
Hakem düdüğü, barajdan dönen top. Ayazma FC topu kaptı. Orta sahadan ilerlemeye deniyorlar. Ayazma FC sağ kanada güzel bir pasla içeri girmeyi deniyor. 7 numaradan içeri denemek ama ortada kimse yok. Top kalecide. Hızlı bir başlangıç yaptı kaleci. Ada sağ köşeye çok güzel bir pas. Tekrar içeri girmeyi deniyorlar. 6 numarada top geçebilecek mi tekrardan Ada? Muhammed. Faul. Ayazma FC harika bir pasla tekrar içeri girdiler. Cumhur'un denemesi, top dışarıda. Harika bir giriş, tek başına direkten dönen top. Hamza tekrardan. Savunma tekrardan topu kaptı. Hatalı bir pas oldu. REALBUİLDİNG topu kaptırmamakta ısrarcı. Necat tek başına ilerlemeye çalışıyor. Sol kanada Taha'ya güzel bir pas. Taha'dan içeri uzun bir deneme. Kimse yetişemedi. Top dışarıda. Muhammed uzaktan deneyecek. Yakın bir denemeydi. REALBUİLDİNG tekrardan kaleci vuruşundan topu kaptı. Hatalı bir pas.
Bu var ya oynarsa alır.
56 numara tek başına ilerliyor. Ada.
Bak ilk yiyeceği golü söyleyeyim mi? Çok saçma bir gol yiyecek.
Cumhur'dan içeri güzel bir orta. Defans karşılayabilir mi? Ayazma FC taşışı. Defansın arka savunması. Taha topu kaptı. Sol kanattan ilerlemeye devam ediyor. Defanstan karşı kanada güzel bir pas. 8 numara topu engelledi. Tekrardan güzel bir orta denemesi. Muhammed açıklığa baktı. İçeri bir deneme.
Ay direkt bir sansür ya.
RealBuilding topu çok güzel kaptı. Harika bir atak. Top kalede. Maç 1-0 RealBuilding önde. Hatalı pastan Serhat topu kaptı. Çok hızlı bir gol. Top tekrardan ağlarda. Serhat'ın golü. Maç 2-0 RealBuilding önde. RealBuilding tekrardan topu kaptı. Top kalecide. Kalecinin uzun pası Cumhur kafasıyla karşıladı topu. Tekrardan kaleci uzaklaştırıyor.
İndirdim.
RealBuilding'in atağı. Güzel bir çalım. Muhammed topu yetişebilecek mi? İçeri güzel bir orta denemesi. Top kalecinin kucağında. İçeri güzel bir orta. Defans kafasıyla karşıladı topu. Uzaklaştırmaya devam. Utku yetişebilecek mi? Avantaja verdi hakem, maç devam ediyor. Muhammed geçemedi. RealBuilding defansı tekrardan geçemedi. Taç atışıyla başladılar. İçeri güzel bir deneme Cumhur'dan. Top çok yakındı. Utku köşe vuruşu kullanacak. İçeri güzel bir deneme. 4 numara topu uzaklaştırdı. Utku'dan tekrar bir deneme. Top kalecide. Ece topu kaptı. Ayazma FC. Cumhur penaltı vuruşundan harika bir gol. Maç 2-1. Sağdan çok uzun pas. Defans topu engelledi. Atakları devam edecek mi? Ferhat topu kaptı, içeri denedi. 11 numara engelledi topu. RealBuilding topu kaptırmamakta çok ısrarcı. A'da sağ kanattan güzel bir deneme. Top dışarıda. Utku serbest vuruş deneyecek. Barajdan geçemedi top. Köşe vuruşunu kullanacak Cumhur.
Alçaktan bir top. Defans. Hamza tekrar denedi. Top dışarıda. Ters köşe uzun bir pas. Hamza kafasıyla topu engelledi.
Dönmesin bas. Dönmesin bas.
Erhan tek başına bir şut denedi. Defanstan dönen top. Necat. Necat'tan içeri güzel bir pas. Muhammed topu karşıladı. Muhammed bir kişi geçti. İçeri girmeyi deniyor. Defanstan dışarıda Burak. Kaleci topu uzaklaştırdı.
Hadi Utku. Hadi Utku.
Hayır. Atlas kırılır da bir yerine bakalım.
Utku karambolden çıkamadı. Top kaleci de tekrardan. Uzun bir pas. İçeri güzel bir pas denemesi daha. Defans karşılamadı. Harika bir kafa topu, top ağlarda. Ayazma FC'nin ikinci golü. Maç 2-2 beraberlikle devam ediyor. Taha'dan içeri uzun bir pas. Serhat topa yetişemedi. Top dışarıda. Sağ kanattan güzel ilerliyorlar. Kısa paslaşmalarla girmeyi denediler. Atakları hala devam ediyor. Taha tekrar sert bir deneme. Top geri çekildi. 11 numaradan sert bir vuruş. Bacak arasından kaleci topu tuttu. Harika bir denemeydi. O da sol kanattan çok güzel ilerledi. Defansta karşı karşıya sert bir deneme. Burak'ın müdahalesi. Muhammed köşe vuruşu deneyecek tekrardan. İkinci devre hakem düdüğüyle başladı. Ayazma hızlı bir başlangıç yaptı. Utku sol kanattan güzel bir ilerleme. İlk saniyelerden güzel bir gol mü geliyor acaba? Çok yakındı. Top dışarıda. Utku çok hızlı başladı ikinci devreye. Ters köşeye pas denemesi, defans engelledi. Top tekrardan Utku'da mı? 7 numara topu uzaklaştırdı. Cumhur. Muhammed'den dışarıda. İçeri uzun bir taç.
Arda Soylu'nun takım işte. Abilerinin. Onlar
Ama onlar şampiyon olmadı mı?
Ta orta sahadan ilerliyor. Muhammed uzun bir deneme yapacak. Çok yakın bir atışta kalecinin kurtarışı. Taha tekrardan uzun denedi. Harika bir vuruş.
Köşe vuruşundan top kalecide. Uzun bir atış. Cumhur topu kaptı. Sol tarafa güzel bir pas. Utku defansı geçebilecek mi? Adayı geçemediler. Sağ tarafı güzel bir pas denemesi. 8 numara topu kurtardı. Kaleciden tekrar uzun bir pas. Top yine Cumhur'da. İçeri harika bir taç atışı. Ada tekrardan deneyecek mi? Muhammed'e pas. Muhammed baktı. Tek başına denemeyi denedi. Defans topu uzaklaştırdı. Tekrar deniyorlar. İçeri tekrar bir orta denemesi. Kafa topu. Defanstan Burak topu uzaklaştırdı. Harika taç atışı. Utku topu kaptı tekrardan. Sert müdahale. Hakem avantajı bıraktı. Sol kanattan ilerlemeye devam ediyorlar. Muhammed topu çok iyi sürdü. İçeri girmeyi deniyor. Sert bir karambol. Utku'nun müdahalesi. Penaltı vuruşu top ağlarda. Maç 3-2 RealBuilding önde. Necat sağ kanattan içeri güzel bir pas. Biraz geri çekildiler. Arkadaşların yerleşsin diye bekledi. Tekrardan içeri güzel bir pas daha. Defanstan top dışarıda. Cumhur'dan içeri uzun bir deneme. Top kalecide. Ayazma FC sağ kanattan serbest vuruş. İçeri güzel bir orta. Defans topu kurtardı. Ada sol kanattan şimdi ilerlemeyi bir deneyecek. Paslaşma ilerlediler. Taha top aldı. Sürüyor içeri doğru. Tekrar Ada'ya bir pas. Ada Necat içeri pas Muhammed. Defans topu uzaklaştırdı. Necat'tan güzel bir pas daha Muhammed. Karambolde kaldı. Utku topu uzaklaştırdı. Burak. Atak. İçeri çok güzel bir orta. Top kalecide. Utku topu aldı. Sol taraftan içeri girmeyi deniyor. Arka geri bir pas. Cumhur'da top tekrardan. Cumhur kontrol etti topu. Geçmeye çalışıyor defansı. Defansı müdahalesi. Hatalı bir pas denemesi. Tekrardan top Utku'da.
Burak serbest duruş deneyecek. Ayazma FC'den arkadaşlarını bekledi. Alçaktan arka bir deneme, top kalecide. Ada çok güzel topu kaptı. Sol taraftan ilerliyor. Defansta sadece bir kişi var. Geri pas attı. Güzel paslaşma defanstan, top dışarıda. Köşe vuruşu RealBuilding'de. İçeri güzel bir orta. Kafa topuyla taça attılar. Güzel bir çalımla içeri girmeyi deniyor Yiğit. Necat'ın serbest vuruşu. İçeri sert bir deneme. Top dışarıda. Utku 3 kişi karambolde kaldı. Çıkmaya çalıştı. Cumhur yardım etti. İçeri orta. Kafa topu karşıladılar. Top dışarıda. Cumhur'dan harika bir vuruş. Top tekrardan kalecide. Yiğit topu aldı. Orta sahadan giriyor. Terse güzel bir pas. İçeri girmeyi deniyorlar. Top defansta. Defans geçebilecekler mi? Top kalecide. Top tekrardan Necat'ta. Kaleciye uzun bir deneme yaptı. Cumhur'dan içeri uzun bir deneme. Defans topu blokladı. Geri pas denedi. İsmail geri çekildi. Kaleci çalım denedi. Burak'tan sola güzel bir pas. Cumhur. Ortada kimse yok. Taha sağ kanattan kaleciyle karşı karşıya, güzel bir deneme. Taha'nın harika golü. Maç 4-2, RealBuilding önde. Ayazma FC hızlı bir başlangıç yaptı. Defans çok kalabalık. Top dışarıda. Harika paslaşmalarla gidiler. Serhat defans geçebilecek mi? Hamza topu uzaklaştırdı.
Serhat'tan alçaktan uzun bir deneme. Top dışarıda. Kaleci vuruşuyla devam ediyoruz. Ada defansın hatalı paslaşmasından topu kaptı. Tek başına girmeyi deniyor. Top dışarı kaçırdı. Sol kanattan güzel bir deneme daha. Serhat'ın vuruşu, top dışarıda. RealBuilding köşe vuruşu deneyecek. Taha. Kısa bir pasla başladılar. İçeri girmeyi deniyor sağ kanattan. Cumhur. Defans. Geçen top. Kaleciden dışarıda. RealBuilding topun karşı sahaya geçmesine izin vermiyor. Uzun bir pas.
Koş koş. Geldi.
Necat. Burak'ın sert vuruşu. Ada tekrardan top kaptı. İçeri güzel pas. Serhat'tan tekrar Ada'ya pas. Sağ kanattan şimdi içeri girmeyi deniyor. Defansı Hamza'ya geçebilecek mi? İçeri tekrardan girdiler. Sert bir deneme, direkten dönen top. Utku Serhat'tan topu kaptı. İçeri uzun bir orta. Taha karşıladı. Maç 4-2 Real Building'in galibiyetiyle sonuçlandı.